Keşke benim de böyle bir videoyu izleme şansım veya böyle bir videoyu görme şansım olsaydı diye bir video çekiyoruz. Keşke biri böyle bir video çekseydi, ben de açıp izleseydim. Mükemmel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında baştan da anlayabileceğiniz gibi biz birinci sınıfa, mimarlık 1. sınıfa başlamadan önce vereceğim bütün tavsiyeleri vereceğim. Keşke yapsaydım dediğim bütün tavsiyeler. Böyle video çekmiş miydim hatırlamıyorum. Çekmişsem de kusura bakmayın. <laughs> Bir daha çekiyorum. Ama bu kez birinci sınıf bitirmiş halim. Böyle düşünün. Birinci sınıfa başlamadan önce çiziminizi geliştirin demeyeceğim. Yani ona çok gerek yok bence. Alıp bir kağıda yok çizin, yok cetvel alın şunun, hayır. Buna hiç gerek yok. Bunların hepsini öğreneceksiniz zaten. Bence yapmanız gereken şudur. Mimarlık hakkında kitap okuyabilirsiniz. Yani biraz ağır olacaktır elbet ama işte Vitruvius'u, yani bunun hakkında eğer çok isterseniz kitap önerileri videosunda çekebilirim. Yani bakarız. Eğer internete yazarsanız mimarlık hakkında hangi kitaplar okunmalı şeklinde onları bakıp bakabilirsiniz de onları okuyabilirsiniz de. Pahalılar ama yine de okumanızı tercih ederim. Gerçekten çok yararlı bilgiler var. Ve okuyun. Yani <laughs> çünkü okudukça gelişiyor mimarlığınız. O yüzden birinci sınıftan önce kesinlikle mimarlık hakkında birkaç bilgi edinin. Mimarlıkta şunu unutmayın arkadaşlar. Hocaların hepsi sizi eleştirecek. Hepsi ve eleştirmenin hepsine katlanmak zorunda kalacaksınız. Ve hiçbiri sizin kişiliğinizle alakası yok. Bakın bunu edin. Sizin sadece ortaya çıkarttığınız o model veya o maketle ilgili bir şey. O yüzden sıfırlayın kafanızda, sizinle ilgili hiçbir şey yok. Basic Design sizin en çok kredili ve en çok bütün öneminizi vereceğiniz ders olacak. Ve onda kalırsanız bir yıl uzuyor dersiniz. O yüzden o dersin en önemli şeyi şunu unutmayın. Bir fikriniz varsa bu fikir 10 üzerinden <laughs> birlik bir fikir olabilir veya 8'lik bir fikir olabilir. Bunun çok büyük bir önemi yok. Ha, tabii ki önemi var. 8'lik bir fikir bulmuşsundur. Wow'dur ama geliştirememişsindir. Sen 30 alırsın. Birlik bir fikrin vardır 10 üzerinden. O birlik fikir çok iyi geliştirirsin. Sen ondan 80 alırsın. Böyle bir şeydir temel tasarım. Ve siz geliştirmek için şudur. Bu fikrin 5 ana unsuru varsa benim öğrendiğim ve benim bu temel tasarımdan öğrendiğim, çıkarttığım şey şudur. Bu fikirde 5 temel şey varsa, hani işte balkondur, şudur, budur ki temel tasarımda öyle soyut. Bu 5 temel şeyi tamamlayıp, fikrinizdeki bu 5 şeyi tamamlayıp sonra hocaların dediği veya 5 tane şeyden bir şey de diyebilir, çıkar ekle diye. Eklemek istiyorsanız bu 5 şeyden bir şeye o 6.yı ekleyip, tamamıyla ekleyip sonra 5 ile birlikte o 5 temel unsurla birlikte kendi çapında onu değiştirmek. Gidip 6.ya göre değiştirmek değil, 5'e göre ekleyip 5 ile birlikte 6'yı yapmak.
Öyle geliştirdiğinizde önemli şey. 6'yı eklemeyebilirsiniz ve o 5'i tam olarak zaten geliştirdiğinizde tasarımınız gelişmiş olacak. Ve şunu unutmayın, her tasarımın geliştirecek şeyi vardır. Yani sizin yaptığınız şey hiçbir zaman mükemmel bir şey değildir. En başta AutoCAD öğrenin. <laughs> Yani birinci sınıfa başlarken AutoCAD çok önemli değildir diyorlar ama AutoCAD öğrenin, SketchUp öğrenin, Revit öğrenin. Yazın yapabileceğiniz şeyler bir sürü, bunların hepsini Udemy'den 30 liraya, 20 liraya, hatta ücretsiz YouTube'dan dersleri bile var. Onlardan bile alabilirsiniz. Gerçekten çok yararlı ve kendinize yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri olur. Ben keşke başlasaydım dedim AutoCAD'e, SketchUp'ı falan. SketchUp daha bilmiyorum bile ama başlayacağım bu yaz. Başlamayı düşünüyorum. Başlar mıyım bilmiyorum. Stajım olduğu için. Eğer beni takip etmiyorsanız şu an staj dönemindeyim. Staj dönemi yapıyorum. Birinci sınıfta ne stajı diyorsanız <laughs> staj hakkında bir video çektim. Lanet, onu da açıklamayayım. Neyse biz ne diyorduk, toplayalım hemen. AutoCAD falan ben bilmiyordum. Dönem arasında hani işte modellerden, şuradan buradan, maketlerden zaman bula bula öğrendiğim bir şey oldu ve çok iyi öğrendim. O yüzden AutoCAD'inize her şeyinizi geliştirin. Kesinlikle hani yapabileceğiniz, kendi yapabileceğiniz en iyi şey budur. Ve son olarak motivasyonunuzu tutun, düşürmeyin. Ve eğer bakın mimarlığa başlayacağım diyorsanız şuna kendinize deyin yani. Şunu aynaya geçin ve deyin. Ben hazırım. Bütün eleştirilere, bütün şeylere, ağırlara, çağrılara, arkadaşlıklara, çalmalara, fikirlere, fikir bulmaya, kitap okumaya, araştırmaya, gözlerimin kanla dolmasına, gecelere, her şeye okeysem ben bu mimarlığı yapayım. Buna emin olun. Çünkü buna emin olmadığınız sürece siz <laughs> mimarlıktan bıkacak ve mimarlığı bırakayım mı bırakmayayım mı arasında motivasyon kaybı yaşayacaksınız. Ki bunu herkes yaşıyor. Bunları diyen, yani benim şu an yaptığım aynaya gidin bunları söyleyin diyen insanlar bile çok kötü dönemler geçirdiler. Farkındayım. Birinci sınıf en ağır yer, en ağır sınıf. Ve bu yüzden yani ikinci sınıfı daha görmedim. İkinci sınıf daha da ağır olacaktır ama birinci sınıf buna alışmak, bu şeye alışmak için sadece bir dönem yeterli oluyor zaten. İkinci dönem artık diyorsunuz, ay tamam alıştım, hadi yollarız, yollarız, yollarız diye son güne bırakıyorsunuz. Birinci sınıf daha alışılmamış bir şey sisteme girdiğiniz için birazcık bıkkıntı ve motivasyon kaybı oluyor. İlk baş bir ay tamam, sonra çöküyor zaten motivasyonunuz. Ama hazır olun. Bunu dediğiniz sürece, ben yapacağım, başaracağım, her şey okey, bitti, gitti dediğiniz sürece her şey tamamdır. Ve hiçbir şey yapmadan yüz olanları, fikrinizi çalanları, ondan sonra böyle gidip yalaka gibi insanların hiçbirini takmayın. Yani taktıkça gerçekten sadece kafanız ağrır. <laughs> Yani kıskanmayın da, onlar kendi çaplarında eğlenirler. Çalanlar da, hiçbir şey yapmayıp yüz alanlar da kendi başlarına kalsınlar. Bakalım, görelim. Çünkü herkes yalnız yaşar, yalnız ölür. Evet arkadaşlar, Çok güzel bir video çektiğimi düşünüyorum. Bence çok da işinize yarayacak bir video. YKS'ye girmiş bütün arkadaşlarımdan veya üniversite sınavına girmiş bütün arkadaşlarımdan. Çünkü sistem her dakika değişiyor. Belki yıllar sonra bunu izlersiniz, bilmiyorum. Onların bütün hangi sınavına girdiyseniz lanet gibi iğrenç. Ondan çıkın, <laughs> gelin bu videoyu izleyin. Bakalım mimarlığa başlamadan önce bunları yapmalıymışım. Bunları şey yapmışım. Ha tamam oldu. Evet evet gibi her şekilde yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. O yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Kötü veya iyi bütün yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'da DM'de sorabilirsiniz, sorularınızı atabilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum ve çok güzel takipçilersiniz. Hepinizi yani kalpten kalpten alkışlıyorum. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok yararlı bir video oldu. Ben böyle yararlı video görmedim.